Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır maç paylaşmıyorum arkadaşlar. Paylaşmamamın sebebi arkadaşlar abonem yok ve beğenim yok. Kimse ilgilenmiyor zaten. Ondan arkadaşlar yani boşuna zahmete giriyorum. Ama tekrar bugün öyle maç paylaşmak istedim. İsteyen takip eder, isteyen etmez arkadaşlar. Artık YouTube'la fazla ilgilenmiyorum. Ama siz bilirsiniz. Ama tabii abonem arttıkça maç paylaşacağım arkadaşlar. Bugün 5 maç analiz yaptım arkadaşlar. Oynamak isteyen oynar, takip etmek isteyen oynar arkadaşlar. Arkadaşlar oynadığım maçlar hemen göstereyim. Bani Galatasaray'a 1 dedim arkadaşlar. Evinde oynuyor. Formunda arkadaşlar. Lyon'a 1 dedim arkadaşlar. Lyon 1. Lyon 1 olur arkadaşlar. 2.5 üstü veya 4.5 altı olabilir. Lyon yener 4.5 altı olur diyorum. Ama Lyon'a ben burada 1 verdim. Ostend Anderlecht maçına gol var oynadım. Belçika Ligi biliyorsunuz hep gollü geçiyor. Aralarındaki çoğu maç gol var olmuş arkadaşlar veya 2.5 üst. Ben gol var ideal gördüm. Olur mu olur, olmaz mı olmaz. Tabii gol var olma ihtimali daha çok gibi geldi bana. Tabii bu futbol her şey olur. Sonra Grisha Spenning maçına 1.5 üstü oynadım. Podev maçına 1.5 üstü. Konik Zabrze maçına 1.5 üstü. Arkadaşlar oran da işte 5.2 idi. 10 euroya 52 euro veriyor arkadaşlar. Yani 100'e 500 veriyor. Oynamak isteyen kafasına yatan maçlar oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunları analiz yaptım, oynadım. Bu kuponu bugün yapacağım. 10 euro yatıracağım tabii. 100 euro değil de 10 euro atacağım. Arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. Takipte kalın. Oynamak isteyen oynar arkadaşlar. Takipte kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.